Ben Erdem Selamioğlu. Abdülkadir Öztürk Ortaokulu'nda okuyorum. yedi A sınıfındayım. Bugün bir soru çözümü yapacağız. Her mevsimde dut yedi bizim bülbüllerimiz. Sesler gırtlağa kaçtı, arttı müşküllerimiz. Şu zaman dedikleri değirmen ne insafsız. Yandık ve ötüldük, nerede küllerimiz? Abdurrahim Karakoç'tan bir alıntı. Şair bu şiiri hangi duygu içerisinde yazmıştır? A. Mutluluk. Burada mutluluğu vurgulayan bir ifade yok. B. Sitem. Sitem olabilir. C. Hüzün. Hüzün aslında olamaz çünkü aslında bir isyan çıkarır gibi. Çünkü şu zaman dedikleri değirmen ne insafsız, böyle bir tepki gösteriyor. Yalnızlık da olamaz. Çünkü zamanı vurguluyor. Burada zamana sitem edilmiş. Ee, bu yüzden B şıkkı sitem doğru cevap.